Biz bir varlığız değil mi? Hangi terapi modeli olursa olsun. Bir kere psikolojik boyutlara dokunmak zorundayız. Biyolojiyi ekart edemeyiz efendim. Şizofrenide, akut manide gelen bir danışana kalkıp da gel sana güzel bir mindfulness yapayım deme ihtimaliniz yok. Ha burada biyolojik olarak devreye gireceksin. Tabii ki ilaçları vereceksin. Ne diyoruz? Biyopsikososyo-kültürel etkenlere doğru zamanda, doğru yerde, doğru seviyede dokunabiliyor olmaktır esas tedavi. Peki psikolojik boyut ne? 6 tane şu an tanımlanan. Bunlardan bir tanesi ne? Kognitif. İnsan düşünen bir varlık. Ama sadece düşünceden oluşmuyoruz. Biz zihni olan varlıklarız, zihnin kendisi olan varlıklar değiliz. Dolayısıyla biz bu zihinde esnekliği yaratmamız lazım. Ama içeriği değiştirerek bir şey kalmadı, sınıfta kaldı. Yapılandırma olmadı. Onun yerine onunla arandaki mesafede işleve odaklanman ve onunla arandaki mesafeyi görüp o deneyimi, düşüncenin bir düşünce olabildiğini fark etmek. Çok düşünceye odaklanırsanız Segal'ın dediği gibi negatif reinforcement etkiyle sen esasında bilişsel katılığı artırıyorsun diyor. İnsanın bilinçten oluştuğunu negatif reinforce ediyorsun diyor. Çok haklı bence. Kendi düşüncem.